16 Adana jandarma patta 633 16 Adana jandarma patta 633 Kırmızı renkli Kırmızı renkli Kırmızı renkli Kırmızı

Yok doktoru da operasyonla şey doktoru da operasyonla. Niye? Ya telefonla yer. şey fakim doktor. Disk. Hı hı. Dünyalıyorlar. Hayır. Bu abi 160 170 boylarında Abi. Epicop Epicop. Var yakıtı tamamdır. Şu alık paragrafdan 4. ada bize doğru gidiyoruz açık. Var tekli mandalını buraya atar.

Ben bu binada oturuyorum ya. Hayırdır hayırdır. hayırdır? hayırdır? Gel. Aa, gel gel ver. gel. Gel sen de gel alırsın. Evet tamam. Gel. Tamam. Gel de şey. bu de Sen ver kimliğimi Evet. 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 Kimliği tamam. yok emekli Ne? Şey ne? Kan. Ya, yani. şey tamam, ha geçti. Saçmısız vuruldu sevindiniz mi? O Senin Sen için ekip çağıracağız. Karakola götürmemiz gerekiyor ifade için. <laughs> Okey, be. Am I clock? <laughs> mm -hmm. evet. Thank you. Thank you very much. Flek etti Фотографировалась усказа, положила часы вниз, чтобы был красивый кадр. Мальчики смотрели, делали мне комплимент, которые, собственно говоря, увидели, как мужчина забрал эти часы и ушел. Потом я посмотрела, а часов уже нету. Мальчики благо увидели, кто это сделал. Они хотели его установить, но он отмахнулся и ушел. убежал. Çocuklar da beni izliyor ve bana itifat ediyorlardı. Hatta adamın saati alıp gittiğini de görmüşlerdi. Sonra baktım saat gitmişti. Ah çocuklar iyi ki bunu yapanı gördünüz. Onu durdurmak istediler ama onları geçiştirip kaçtı. Teşekkürler Türk politikası. Bakayım. Bir denize girecektim kayalıkların orada, önündeydi yani orada taşların üstünde Bunlar benim dedi, vermedim. Ben de başka bir çocuklara var. verdim diye oradan ayrıldım. <laughs> Çevirmen girin.